Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere öbürkü güncellemede ne olacak, neler olacak, nasıl olacak, evler nasıl olacak, karakterler nasıl olacak onları söyleyeceğim. Ama önce videoma like atıp abone olursunuz. Hemen başlarız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu orman güncellemesinde sürekli rüzgarlı ve yağmurlu oluyor. Belki bu rüzgar bir de şunu demek istiyordu ki böyle diğer güncellemede fırtına kopacak ve evler böyle yıkılacak, böyle şeyler olacak, karakterler belki uçacak falan olacak. Yılbaşından kalma şeyler gelir belki ama arkadaşlar hala yağmur da yağabilir, belki kar ve yağmur aynı anda yağabilir, bilmiyoruz arkadaşlar. Ama ben bildiğim kadarıyla söylüyorum yani. Böyle bir şey olabilir. Ve Admin ve Nimda bizden neler saklıyor onları da araştıracağız. Ama sizden bol bol like bekliyorum, unutmayın. Sizi sevdiğimi de unutmayın. Belki dev robot bile yıkılabilir arkadaşlar. Yani onu bile söyleyebilirim yani. Böyle buralar bile yıkılacak. Admin böyle. Bu arada arkadaşlar siz bir şeyler fark ettiniz mi? Nimda var adam ya, adam adam adam. Adam gibi ya. Her şeyi açıklıyor diğer güncellemede. Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Her soruyor fark ettim mi? Yalnız kaldığında çalışmada soğuk. Umarım kar fırtınası olmaz. Kar fırtınası olmaz derken kar fırtınası olacak arkadaşlar. Yani burada bir fikir bahsediyor. Ve neden böyle atlıyor? Belki admin artık Nimda'nın bir şey açıklamanı istemediği için böyle yapmış olabilir arkadaşlar. Mesela Nimda farklı şeyler açıklıyor. Admin şeylerden söylüyor. Hoş geldin böyle bir şeyler diyor. Sky hayvanları bahsediyor. Ama Nimda diğer güncellemeyi bahsediyor. Yani Sky ile admin bu güncellemeyi bahsederken Nimda diğer güncellemeyi bahsediyor arkadaşlar ya. Diğer güncelleme açık açık söylüyor arkadaşlar. Biz de burada anlayabiliyoruz. Ve belki okula artık giremeyebiliriz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz kar fırtınası olabilir. Ve bu yüzden belki bu tavşan bile böyle kasırga çıkacak yani arkadaşlar.
Peki bir evlere kar fırtınası olunca nasıl girebileceğiz? Muhtemelen giremeyeceğiz ya da girebileceğiz. Bir ihtimal olacak, bir mümkün bir şey olacak arkadaşlar. Yine yılbaşı paketleri gelecek. Ben biliyorum. Böyle muhtemelen şeyler olacak. Zaten bu alışveriş merkezinin neden olduğunu bilmiyoruz. Ve arkadaşlar hiç kimsenin fark etmediği şu ana kadar bir şey var. Bir güncelleme geldi. Alışveriş merkezi geldi. Ama kuaför yok arkadaşlar. Neden yok bilmiyorum. Ama alışveriş merkezinin içine girdiğimiz zaman kuaför bulabiliyoruz. Bence kuaförü artık alışveriş merkezine kaldırdılar ve bu nedenle artık kuaför yok arkadaşlar. Yok. Burada gördüğünüz gibi farklı farklı şeyler var. Böyle saçlar var. Evet arkadaşlar. Yok, bu olmasın arkadaşlar. Bu olsun. Bunun adını değiştirelim. Tamam. Ne oluyor Anzar ya? Niye öyle sessiz sessiz diyorsun? Hiç ya. Hiç hiç. Ne oluyor ya? Arkadaşlar neden atıyor böyle? Bazen atıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle internet bağlantısı ya da bir hesabımızı çalıyor arkadaşlar. Bunun nedeni diğer güncellemenin sebebi olabilir. Evet arkadaşlar. Zaten birazdan videomuzu bitiririz. Arkadaşlar siz şunu fark ettiniz, her zaman aynı ev oluyor. Neyse artık bunu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir bildirim zilini açmayı. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.